Şimdi Kur'an-ı Kerim'de ne var, yaş kuru ne varsa var, ayet var ya, Kur'an'da olmayan bir şey yok, hepsi var. Derken orada Musa biri demiş, otuz kırk kişinin içinde. Ya ki ya demiş, Kur'an'da her şey olur mu? Sen de demiş atıp tutuyorsun falan. E var demiş, ayet var. Bak bir şey sorarım demiş, bilemezsin mahcup olursun. E bilemezsem suç benimdir, yoksa Kur'an'da her şey vardır. Sor bakalım belki bilirim diyor. Madem Kur'an'da her şey varsa diyor, elli kiloluk bir un çuvalından kaç tane ekmek çıkar, Kur'an'dan ayetini buluverdi. Bak şimdi. Hemen seninki çeviriyor telefonu. Alo fırıncı. elli kiloluk bir un çuvalından kaç ekmek çıkar? Fırıncı yüz otuz beş ekmek çıkar. yüz otuz beş ekmek çıkarmış diyor. Ama sen Kur'an'dan bulacaktın, fırıncıyı sordun. Ben Kur'an'dan buldum. Bak şu ayette diyor ki her şeyi ehline sorun diyor. Sen ne sordun? Ekmek. Ekmeğin ehli kim? Fırıncı. Kafa da kabakmış böyle. İki tarafında saç var, burada saç yokmuş. Her şey Kur'an'da vardı diye. Benim kafadan da Kur'an bahsediyor mu bu kafadan? Tabii bahseder demiş ya. E, oku ayetini demiş. Biz öyle mümbit arazi yarattık ki senede birkaç mahsul alınır. Bazı çorak arazi vardır. Hiç ot bitmez. Senin, senin kafa bu ayete girer diyor.
Bir daha bir daha tekrar eder misin hocam? Güzel bir şey.
Yani benim kafadan da Kur'an bahsederim diye her, her şey var dedi ya. Sözler edilince. Bahseder, oku ayetini deyince okuyor. Ayetin manasını veriyor. Biz öyle mümbit araziler yarattık ki senede birkaç mahsul alınır. Birini biçersin bir daha verirsin, öyle kuvvet araziler öyledir yani. Birini ekersin biçer bir daha, yani senede birkaç mahsul alınır. Bazı da diyor çorak araziler vardır, hiç ot bitmez, senin kafa bu ayete girer diyor. Deyince şimdi bizim diyor burada saç yoksa diyor biz şimdi akılsız mıyız yani söylüyor. Yok diyor, ayetin devamı var, acele etme. Nedir devamı? Biz çok kıymetli madenleri o çorak arazilerin altına koymuşuzdur demek suretiyle de bazınızın akıllı olduğunu bu ayette işaret var. Çok siz okumuşsunuzdur. Çok kıymetli böyle madenler var yer altında ya. Üstünde ot bitmeyen çorakların altında olmuş o madenler falan. Cevap veriyor böyle.